Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded tarikatına ve suhbe vel hayru fil cemiyye. Gene bu ay, mübarek ay. Zaten bütün şeyimiz, konuşmamız Peygamber Efendimizin bereketiyle inşallah olur. Onun bereketi inde zikr salihin tenzil rahmet. Salihlerin zikrolunursa rahmet olur. Artık Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zikrinde milyonlarca rahmet iner bizim meclisimize. Meclisimiz hayırlı olur. Dünyanın en hayırlı şeylerinden birini yapmış oluruz. Peygamber zikri, Allah Azze ve Celle'nin zikri o insana verilecek en iyi şeydir. Bazı insanlar o nasiplenmiş olur, bazıları da nasipsizdir. Nasipsiz olmayan için Allah ne hükmederse o nasipli olan da şükretsin ki Allah nasip etmiş. O yol, dünya yoldur. Ya doğru yolda gidilir yahut yoldan sapar gider. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her şeyi göstermiş. Bu yolda yeni göstermiş. Sahabeler sormuşlar, biz nasıl necata o şey yapacağız? Almış bir eline bir çubukla kumun üstünde bir uzun yol çizmiş, yanına da çizgiler yapmış Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu yolda giden kurtulur. Bu yoldan çıkan, o sapan yoldan helak olur. Onun için yol Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kurtuluş yolu, ondan o yolda doğru istikamette gitmek. Onun gösterdiği güzel şeyleri yapmak. Hem ibadet olarak hem muamelet olarak. İbadet yaparsın tabi, insan bazı, o da nasip meselesi. Adam ibadet yapar eder ama Öteki taraftan milleti kandırır, satarken, alırken ya yalan söyler, başka şeyler, olmayacak şeyler yapan o yoldan nasip almamış demek. Onun için Peygamber Efendimiz'in yolu hem ibadet hem iyi hal olarak salih, güzel işler yapmak olarak günahlardan kaçmak. Tabi insanoğlu günahkardır. İnsan günahsız olmaz. Günahsız yapamaz insanoğlu. Allah öyle yaratmış. Öyle yaratmış ama onda tövbe istiğfar edip de etsin diye günah yapıp da işleten Peygamber Allah Azze ve Celle hadisi kutsunda öyle buyuruyor. Ben günahkar insanları affederim, affedildikleri vakit, istiğfar ettikleri vakit onları günahlardan temizlerim diyor. Hem günah işleyip tövbe edenleri severim diyor Allah Azze ve Celle. Yani bu insanların yolda devam etmelerinin vesilesidir. Devam etmelerine vesiledir. Çünkü başka türlü yoldan çıkıp da o kötü istikamete devam edersen o vakit helak olursun. Ama çıkıp tövbe eder, hemen gene o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yoluna girersin. Sevdiğin insanın peşinden herkes gider, o ne yaparsa yapmaya uğraşır. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in onun sevgisi birinci olması lazım ki onun da yaptıklarını, bize emrettiklerini yapmamız bize fayda olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fayda, insanlara fayda olarak gönderilmiş, hayır olarak gönderilmiş, en güzel şey olarak gönderilmiş. Onu takip etmek, ona intisap etmek insanlığa kurtuluştur. Başka kurtuluşları yok. Ne dünyada kurtuluş var, ne ahirette. Dünyada kurtulabilir olabilir ama ahirette kurtulamaz. Onun için Peygamber Efendimiz'e tabi olsun insanoğlu. İnsanoğlu Kendini kurtarmak, fayda verecek şeyin peşinden koşturur. Hayal bile olsa koşturur işte. Son zamanlarda gördüğümüz gibi şey. En kolay şey insanları kandırmak, onların tamahlarını, tamah yolundan kandırmak. Ben sana şunu göstereceğim, şu kadar kazanacaksın. Ya sen akıllı adam diye bilirsin bu insanı. Tamah olarak hemen kanıyor. Onun için onlara kanmayın. Kanacak olursanız şey yaparsınız, kaybedersiniz. Onların gösterdiği yol, yol değildir. Kazanç yolu dünya ahiret olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Başka yol yok. Allah bu yolu herkese nasip etsin diyoruz. İnsanlara iyilik, Müslüman, mümin insan insanlara iyilik ister. Başka şey istemez. Şerlerden Allah muhafaza etsin hepimizi. We are thanking Allah for this. We again thanking Allah and thanking our Prophet sallallahu alaihi wasallam, because we are in this month and every month Prophet sallallahu alaihi wasallam, he guide us, he show us the best thing for humanity, for human or for any creature in this world. Prophet sallallahu alaihi wasallam, mercy for all of them. So he is showing us our way, which everybody must follow to be safe from bad and from bad thing it can happen here or another place or after or before. The best way for human being, humanity, Prophet sallallahu alaihi wasallam, because he is teaching us Everything from small and give big and for now, for future, for before, Allah Azze ve Celle teach him and he showing us, because many things people they don't know about it. The Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said about it, and still very few things we have been find know what the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam saying. Most of them nobody know it. Some because it's secret. Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam saying, I say something for to people to understand, and some special thing for special people like Sahaba, Khulafa Rashidin, and Sahaba and Awliya and Ulama. And there's one thing also only for him, he didn't tell. So for this, everything, every knowledge we have coming from through Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Don't think it is by themselves they can do this. There is time for everything, and now time for this kind of knowledge, because we come to end of time, and it must be everything for this life on this earth must be finished, and everything must be appear. For this we are living this time with barakah of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. He gave us many things for people who following Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, they get everything. They get happiness, they get a good thing here and hereafter, who follow Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Who not follow, he is in miserable. Even he has everything, he shot everything, but he has nothing, because what he has, when he closes his eyes, finish. Like a dream, it will be finished. But if he follow Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he will be win and he will be happy the real life, life for Akhirah. This is what Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam Telling people, especially first to his family, he bring his family all together first and tell them, I will tell you something, and tell them about this reality. They was nearly become Muslim, but his uncle Abu Lahab, he was against and he shout and make people to not believe. For this, the who has something like Abu Lahab, they will be regret because the provision coming to their mouth and they refuse this. The biggest provision, nema from Allah for us, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, and he want everything, every good thing for his nation, all time asking from Allah, Ummati, Ummati, my nation, Allah to protect them, to become who is his ummah, who following Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he is ummah, who not following, they are free. But there will be regret. And Allah make us from his ummah, make people to come to his ummah, to his nation, because mu'min want good for another, for everybody. No envious, no jealousy. We want good for everything, the good for humanity, to follow Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. This is the biggest good thing for humanity. Nothing more good benefit from this. Allah give hidayah for all of them, inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.